Herhalde Arif'e tarif gerekmez misali gibi, onun gibi bir duruş herhalde. Arkadaki parseli siz görüyorsunuz değil mi? Benim bu parselle ilgili çok fazla bir şey anlatmama gerek var mı? Onu da bilmiyorum. Siz zaten buradan şu güzel manzarayı seyrediyorsunuz. Beni de fazla şey yapmayın. Ben sadece anlatayım. Siz manzara seyredin. Bence en güzel kısmı orası. Evet, yine neredeyiz? Yine şu anda tam Yaka Park'ın önündeyiz. Zaten hemen arka tarafımızda Yaka Park Restoran'ın olduğu yer var. Onu da biraz sonra ben size buradan göstereceğim. Biz de Yaka Park Restoran'ın yani Yaka Köyü'nün tam merkezinde bir bölgedeyiz. Burası nasıl tarif edilir? Onu da çok fazla ben bilmiyorum şu anda ama dilimin döndüğü kadar ben size aktarayım. Zaten Yaka dediğimiz zaman, Yakaköy dediğimiz zaman bunu ben zaman zaman anlatıyorum size. Buradan aktarıyorum. Burası geleceğin Paris'i. Bilmiyorum Paris'te buraya kıyaslanır mı ama muhteşem bir güzelliği olan bir yer burası. Zaten belki ben burada size bunları anlatırken su sesini belki duyuyorsunuzdur. Hemen Yaka Park Restoran'ın ve arkamızdaki tepenin olduğu yerden buradan 7-8 tane doğal su kaynağı var. Direkt Torosların altından çıkan bir su kaynağı. Özellikle yaz mevsiminde geldiğinizde o suyun hem berraklığını hem de ne kadar soğuk ve muhteşem bir su olduğunu zaten içince siz daha iyi anlayacaksınız sanırım. Evet, dediğim gibi geldiğimiz bölge Yakaköy'ün tam merkezi olan bir yer. Zaten şu anda bulunduğumuz yer babında tamamen köy yerleşik alanı içerisinde olan bir yer. Zaten etrafımızdaki evlerden gördüğünüz üzere burası yaşanılabilecek çok güzel bir yer. Yine rakım olarak da ben size buradan bahsedeyim. Rakım olarak burası yaklaşık bir 400-500 metre civarında bir rakım olan bir yer burası. Ve hiç böyle yamaç olduğunu falan düşünmeyin. Görüyorsunuz arazilerin ne kadar düzlem bir arazi olduğunu. Buradaki şeyler geriden baktığınız zaman Yakaköy tamamen yamaçta gözüken bir köy ama buradaki parsellerin hemen hemen birçoğu aynı bu şekilde düz parseller. Şimdi parselimizin konum itibariyle ben buradan size net olarak aktarmaya çalışacağım yine. Yaklaşık burada bir 40 metre civarında bir yol cephesi var bu parselin. Ve yine önünden hemen köy içerisinden geçen bir asfalt yol var. Arabamız geçiversin de ondan sonra devam ederiz herhalde.
Dayı, selamlaşma işini sonra yapsak olur mu acaba? Ha, aldık anladık, tamam. Evet. Ya işte bu köy halkı mecburen geçerken bir düt yapıyorlar. <laughs> Aldık. Dediğim gibi burası yaklaşık bir 40 metre yol cephesi olan ve köy yolun içerisinde, yani köy yoluna cephesi olan bir yer. Zaten elektrik olarak bir şey bahsetmeme gerek yok. Hemen önümüzde elektriğimiz var. Su olarak zaten belki suyun şırıltısını bile duyabiliyorsunuz. Buradan göle güldür güldür bir su akıyor. Hemen yukarıdan gelen o suyun devamında. Zaten burada su ihtiyacımız hiçbir yerde yani su sıkıntımız asla yok. Bunun haricinde de birçok yerden dediğim gibi su çıkıyor. Burada içme suyu hattınız da tamamıyla köy içme suyundan rahatlıkla alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu parseller de bakın hemen yan tarafımızda parseller de var. Diğer yan taraftaki diğer parseller de. Onlardan inşaatlar devam ediyor. Ve şunu da özellikle belirteyim. Burası artık villa cenneti diyebileceğimiz ve en çok şu anda villaların rağbet gördüğü ve villaların en çok yapıldığı bölge Yakaköy bölgesi. İçinde bulunduğumuz parsel gerçekten çok güzel bir parsel. Burası hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi zeytin ağaçları yeni dikilmiş. Yaklaşık bir 3 yaşlarında, 4 yaşlarında zeytin ağaçları var içerisinde. Yine yaklaşık olarak içerisinde 65-70 tane zeytin ağacımız mevcut. Bunun yanında yüz ölçüm olarak burası 2309 metrekare. Bakın net olarak 2309 metrekare yüz ölçümü olan bir parsel burası. Burası aynı zamanda köy yerleşik alanı içinde olduğu için burası ikiye ifrazı yapılabiliyor. İfraz ne demek? Burayı yol cephesinden dolayı burayı ikiye bölebiliyorsunuz. Yani aldığınız takdirde burayı iki tane parseliniz var. Onu özellikle belirtmiş olayım. Çünkü yol cephesinden dolayı bu köy yerleşik alan içerisinde kalan parselleri bu şekilde ifrazı, bölünmesi mümkün. Bu parselin de biz belediyeden almış olduğumuz teyitli bilgilerden dolayı da bu parselimiz net olarak ikiye bölünebiliyor. Yani aldığınız zaman iki tane parseliniz burada hazır. Onu belirtmiş olayım. Zaten imarınız da var. Ayrıca şunu da yine belirteyim. Köy yerleşik alan içerisinde kalan parsellere ifrazdan sonra, yani bölünmeden sonra her bir parsel için 250 metrekare iki kat olmak üzere veya iki buçuk kat da artık burada yapılıyor. Burada inşaat hakkınız var. Onu da belirtmiş olayım. Evet, köy yerleşik alan içerisinde bulunan parsellere Her parsel için 250 metrekare iki kat olmak üzere inşaat hakkınız var. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Evet, son olarak yine aktarayım. Yüz ölçüm olarak 2309 metrekare ve burası ikiye bölünebiliyor. Aynı zamanda köy yerleşik alanı içerisinde ve köy içi imarlı bir parsel burası. Yakaköy. Evet.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.